Çin Halk Cumhuriyeti Başbakanı Li Keqiang ilk yurt dışı gezisini Hindistan'a gerçekleştirdi. Tartışmalı sınır bölgesinden dolayı gerilen iki ülke ilişkilerinin ziyaretle normalleşmesi hedefleniyor. Çin Başbakanı Li Keqiang, Hindistan ziyaretinin karşılıklı güveni sağlamak ve işbirliğini güçlendirmek için önemli bir adım olduğunu belirtti.
接下来签署中华人民 共和国外 交
İki ülke arasında karşılıklı güven mutabakatı imzalandı.
部关于增进合 作联系
Hindistan'ın en büyük ikinci ticari ortağı konumunda bulunan Çin, 66 milyar dolarlık ticaret hacmini 2015'te 100 milyar dolara çıkarmayı hedefliyor.
中国人 对外友好中国国际友好。
Li Keqiang, Çin ve Hindistan arasındaki işbirliğinin Asya ve dünya barışına hizmet edeceğini söylerken son dönemde yaşanan sınır ihlallerine değinmekten kaçındı. Yeni Delhi yönetimi Çin ordusunun 15 Nisan'da Himalaya bölgesinde Hindistan sınırından 20 kilometre kadar içeri girdiğini öne sürmüştü. Sınır ihlallerinin gölgesinde Çin Başbakanı'nın ziyareti başkent Yeni Delhi'de protesto edildi. Tibet'i ilhak eden Çin'in bölgenin kuzeybatı ve güneydoğu sınırlarında hak iddia etmesi üzerine tırmanan gerilim 1962'de silahlı çatışmaya dönüşmüştü.